Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çikolatalı pasta yapacağız. Daha önce yediğiniz tüm çikolatalı pastaları size unutturacak bir tat. Bu zamana kadar bu pastayı yiyip tarifini istemeyenini görmedim. Yarım saate hazırlanacak, keki pamuk gibi, kreması çok lezzetli ve akışkan bir pasta. Malzemelerinin teferruatlı olduğuna çok takılmayın. 20 kişiye rahat yeter. Bu pastayı hangi ortamda hazırlarsanız, yanına ne yaparsanız yapın, yapacağınız her şey bu pastanın gölgesinde kalacaktır. Şimdi pasta yapımına geçelim. Keki için 4 adet yumurtayı çırpma kabına alıyorum. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave ettim ve çırpmaya başladım. 5 dakika kadar çırptım. Sonra 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket şekerli vanilin, 1 paket kabartma tozu ve tepeleme 1 su bardağı unu da ekledikten sonra kısık ayarda birbirine karışana kadar birkaç dakika çırptım. Dikdörtgen şeklindeki borcamı hafif yağladım. Kek harcımı yaydım. 180 santigrat derece ısıtılmış fırında 15 dakika pişirdim. Ama siz kendi fırınınızın pişirme zamanına göre ayarlayınız. Kürdan testi yapıp kekimin kontrol ettim ve fırından aldım. Eğer piştikten sonra uzun zaman fırında kalırsa kekiniz kuruyacaktır. Keki bir kenara soğumaya bırakıyorum. Şimdi krema yapımına geçiyorum. 1 litre sütü tencereye aldım. Üzerine 2 yumurta ekledim. Biraz çırptım.
4 yemek kaşığı nişasta ekledim. Dolu dolu 4 yemek kaşığı un. 1,5 su bardağı toz şeker de ekledikten sonra iyice karıştırdım ve ocağın altını açtım. Kaynayıp göz göz olana kadar karıştırmaya devam ediyorum. Göz göz olup kabarcıklar çıkmaya başladığında ocağın altını kısıp bir dakika kadar hızlı hızlı karıştırıyorum ve ocağı kapatıyorum. İçine bir paket şekerli vanilin, 1 yemek kaşığı tereyağı, yarım yemek kaşığı margarin ilave edip karıştırıyorum. Yağlar eriyince soğuması için kenara alıyorum. Fakat ara ara kabuklanmaması için karıştırın. Bu aşamada kızımın canlı dersi vardı. Ben bu aşamayı unuttum ve kremam hafif topaklandı. Krema tamamen soğuyunca içine bir su bardağı süt, bir paket krem şanti koyup karıştırıyorum. Kremam hazır. Soğuyan kekimin üzerine 1,5 su bardağı soğuk süt döküyorum.
Üzerine kremasını döküp spatula yardımıyla yaydım. Ve buzdolabına alıyorum. Şimdi ganaj hazırlamaya geçelim. Bu aşamada küçük bir tavaya bir paket sıvı krema ilave ettim. Ocağın altını kısıkta açtım. Arkadaşlar, kremayı kaynatmıyorum. Biraz ılıyınca üzerine 100 gram bitter, 100 gram sütlü çikolata ekledim. Çikolatalar eriyip kremayla karıştığı noktada ocağı kapatıyorum. Ganajım da hazır. Dolaptan pastayı çıkardım ve bu pastayı yaparken en keyif aldığım kısmı ganajı dökmeye geldim. Çok seviyorum bu pastayı. Çikolatalı olduğu için çocuklar da bayılıyor. Tarif defterinize eklemeniz gereken bir pasta bence. Üzerini istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Elimdeki dilim oğlumundu. Biraz beyaz çikolatayla süslememi istedi.
Deneyen tüm arkadaşlarıma afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Hoşça kalın.